İzmir'de Torbalı ilçesinde Metropolis Antik Kenti'ndeyiz. Metropolis ana tanrıça kenti olarak biliniyor ve bu zenginliğini hem kültürel hem de sanatsal zenginliğini arkamızda gördüğünüz Torbalı Ovası'ndan alıyor. Metropolis aslında adından da anlaşılacağı üzere bir polis, yani küçük bir kent devleti ve milattan önce 3. yüzyıldan itibaren planlanmış bir şehir. Bir yamaç yerleşimi olmasına karşın o dönemin modern şehircilik anlayışına uygun olarak ızgara plana sahip. Bundan neyi kastediyoruz? Ki birbirine dik kesen sokaklar, düzgün planlanmış yapı adaları, yani inzulalar üzerine oturtulmuş binalar ve teraslar, yamaç olması sebebiyle kent teraslar üzerine inşa edilmiş resmi ve sivil yapılardan oluşuyor. Metropolis'in Akropolis'inden başlayarak aşağı kent dediğimiz tüm yerleşim katmanlarını, yani Helenistik dönemden Bizans döneminin sonuna kadar olan süreci yapılaşma evreleriyle birlikte ve yapılarıyla birlikte gezebiliyoruz. Böylece de bölgemizin ve ülkemizin kültür zenginliğine de kent bir katkı vermiş oluyor. Metropolis'in bulunduğu nokta bugün de hala stratejik önemini koruyan bir konuma sahip. Antik dönemde de Metropolis yine böyle stratejik bir öneme sahipti ve hem İç Anadolu'dan Ege'ye gelen yolların hem de kuzeyden güneye inen yolların kesişim noktasındaydı. Metropolis'te diyebiliriz ki yerleşim tarihi ve kültür tarihi hiç kesintiye uğramadan neredeyse 6000 yıldır devam ediyor ve günümüzde de bu hareketlilik, bu ticari hareketlilik devam etmekte.
Metropolis'te antik tiyatronun hemen yakınındaki özel konuttayız. Burası her bakımdan özel bir konut. Çünkü muhtemelen tiyatroya gelen konukların ya da doğrudan tiyatro gruplarının, sanatçılarının konuk edildiği bir mekan olarak düşünüyoruz. Özel bir konut ve bu konutun da en önemli odasında güzel mozaiklerle ön plana çıkıyor. Buradaki mozaikler iki ana panelden oluşuyor. Bir tanesinde yine tiyatro ile ilgili Dionysos ve Ariadne, diğer panelde de tiyatro maskları ve bölgede yaşayan hayvanlarla ilgili kuşlar, balıklarla ilgili kompozisyonlar var. Ve bu Metropolis'in aslında sanatsal bakımdan da ne kadar ileriye gittiğini gösteriyor. Çünkü buradaki örnekler çok da benzeri bu bölge için konuşacak olursak olmayan örnekler ve buraya gelecek olan ziyaretçilerin eminim ilgisini çekecektir. Şu anda yukarı hamamdayız. Burası hamam ve cimnazyum yapı kompleksi olarak biliniyor. Ve Metropolis'te kazıların başladığı ilk yıllardan itibaren üzerinde çalışılan ve neredeyse büyük bir bölümü ortaya çıkarılan bir yapı. Orta kent diye tanımladığımız bu alanda 3 yapı katı ve 3 yapı terası bulunuyor. Bu 3 yapı terasının en üstünde meclis binası Buleuterion, şu an içinde bulunduğumuz yerde hamam ve aşağıda da latrina yer alıyor. Metropolis'in ilk kazı başkanı olan Profesör Doktor Recep Meriç hocamız burayı doktora tezi kapsamında inceliyor. Ve 1989 yılına kadar araştırmasını tamamlamasının hemen ardından da dönemin Torbalı Belediye Başkanı'nın destekleriyle ve bölgedeki aslında ilgililerin de katkılarıyla burada Kültür Bakanlığı adına ilk kazma vurulmuş oluyor. Ve bu kazıların başlaması kentin aslında arkeoloji ve kültür dünyasında hızlı bir şekilde tanınmasına yol açıyor. Çünkü öncelikle antik tiyatro belki de o günlerde Anadolu'da çok eşine rastlanmayacak şekilde sağlam bir biçimde ortaya çıkıyor. Mermer oturma sıraları, soylu koltukları, orkestrası, sütunları, sahne binasıyla muazzam bir korunmuşlukla ortaya çıkan antik tiyatro Metropolis'in bir anda tanınmasına sebep oluyor. Ve ondan sonra kazılar kentin kamusal alanlarında, resmi yapılarında devam ediyor. Bu alanlar da genişliyor.
Zor bir doğası olmasına rağmen, tamamen kayalık bir tepe altyapısına sahip olmasına rağmen bu kayaların yer yer kesilerek inzulalardan birbirine dik kesen cadde ve sokaklardan ödün vermeden planlandığını görüyoruz ve bu da Metropolis'in aslında kendi döneminde son derece modern ve iyi planlanmış bir kent olduğunu gösteriyor. Nitekim devam eden çalışmalar kentin farklı zonlarında farklı planlama ilkelerini bize gösteriyor. Mesela son yıllarda Roma yayılım sahasında daha düzlüklerde çalışmalarımızı genişlettiğimizde bu bölgelerde de Helenistik kent dokusundan farklı, daha büyük ölçekli, anıtsal, geniş alanlara oturan yapıların inşa edildiğini görüyoruz. Metropolis'te neredeyse 30 yıldır devam eden kazılar sonucunda kentin önemli resmi merkezleri ortaya çıkarılmış durumda. Ama bu resmi merkezler dışında halkın yaşamına dair veriler henüz soru işaretleri barındırıyor. Bundan sonraki süreçte halkın hangi alanlarda yaşadığı, nasıl konutlarda hayatlarını devam ettirdikleri, hangi mesleklerle uğraştıkları, çocuklarını nasıl yetiştirdiklerine dair somut arkeolojik verileri ortaya çıkarmaya yönelik çalışmalar devam edecek. Metropolis'te Aşağı Hamam Palestra yapısındayız. Şimdiye kadar Metropolis'in Helenistik kent planlamacılığını gördük. Bu aşamada, yani M.Ö. 3. yüzyıldan başlayan ve 2. yüzyıl sonuna kadar devam eden bu süreçte kentin tepede küçük yapılardan ibaret olduğunu gördük. Yönetim yapıları ve resmi yapılar hepsi bir aradaydı. Ancak Roma dönemine gelindiğinde özellikle milattan sonra 2. yüzyılda nüfusun da büyümesiyle birlikte Metropolis'in düzlüklere doğru genişlediğini görüyoruz. İşte bu yeni yapı programı muhtemelen bu bölgede çok önemli katkılar sunan Roma İmparatorları Hadrianus ve Antoninus Pius zamanında gerçekleşti. İçinde bulunduğumuz bu yapı da bu dönemde inşa edilen bir yapı ve yaklaşık 6000 metrekarelik bir alana, bir oturum alanına sahip devasa bir yapı ve Metropolis'in Roma dönemindeki zengin sosyal yaşamı hakkında çok önemli bilgiler veriyor. Bu yapı kentin farklı noktalarında bulunan diğer iki hamam binasından farklı. Çünkü hem spor hem eğitim hem de eğlence fonksiyonu bulunuyor. Bir nevi Metropolis'te Roma döneminin çekim noktası burası. Spor salonunda spor müsabakaları gerçekleştiriliyor.
Hatta ve hatta bu spor müsabakaları sırasında bir pankreas sporcusunun burada hayatını kaybettiğine dair yazıtlar bile bulunuyor. Aynı zamanda içinde bulunduğumuz ve taberna adını verdiğimiz bu odada özel davetler, yemek davetleri gerçekleştiriliyor. Yandaki salonlarda havuzlar bulunuyor. Soğuk su havuzları, spordan çıkan sporcuların adalelerini sertleştirmeleri için kullandıkları havuzlar ve hamam binaları yer alıyor. Yapı aynı zamanda mozaiklerle bezenmiş, önemli mermer, farklı tipte mermer kaplamalarla zenginleştirilmiş dekoratif özellikler gösteren de bir yapı. Buradaki mozaikler genellikle geometrik bezemeleri içeriyor ve daha çok aslında yürüyüş yapmak, ter atmak için kullanılan bir özellik gösteriyor. Binanın altyapısı günümüzde hala çalışıyor ve çünkü suyla çalışan bir yapı ve buranın suyu da muhtemelen hemen yakınındaki su kaynaklarından, Trianda gibi önemli bir kaynaktan getiriliyor. Hem temiz suyun yapıda kullanılması, ısıtılması hem de kirli suyun drene edilmesi arkeolojik buluntularla çok güzel Roma döneminin o önemli mühendislik bilgilerini bizlere sunmuş oluyor. Roma döneminde birçok kentte olduğu gibi Metropolis'te de gün çok erken saatlerde başlıyor ve sıcakların bastırdığı öğle saatlerine kadar neredeyse bütün çalışma hayatı sonlanıyor. Burada hamamda öğleden sonraki saatlerin geçirildiğini varsayıyoruz. Özellikle erkek müşteriler tarafından kullanılan bir yapı diye burayı kabul ediyoruz. Ancak yapının farklı noktalarındaki yazılı kaynaklar muhtemelen günün belli saatlerinde çocuklara, gençlere ve kadınlara da hizmet edildiğini burada bize gösteriyor. Metropolis Buleuterion'undayız. Burası antik kentin en önemli noktalarından bir tanesi. Buleuterion kentteki yönetici kesimin, yani bulelerin toplandığı bina. Buraya meclis yapısı olarak da isim verebiliriz. Meclis üyeleri kente dair önemli kararları burada alıyorlardı. Bu da Metropolis'in aslında bir polis olduğunu, yani bir kent devleti, kendi kararlarını alan bir şehir olduğunu gösteriyordu. Bu bakımdan arkeolojik ve tarihi önemi bulunuyor bu yapının. Görüldüğü gibi çok büyük bir yapı değil. Çünkü antik dönemde polis kavramı zaten çok büyük ve çok kalabalık kentlere karşılık gelmiyordu. Metropolis gibi daha küçük ölçekte, belki 2000-3000 kişilik bir nüfusa karşılık gelen bir terim, polis terimi.
Burası yaklaşık 400 kişilik bir yapı. Tamamen mermerden inşa edilmiş. Küçük bir tiyatro formu içeriyor. Yarım daire biçimli. Küçük bir, görüldüğü gibi küçük bir orkestra kısmı bulunuyor. Oturma sıraları yer alıyor ve hemen arkamdaki bu sunak da Hestia'ya ait olasılıkla kentin varlığını ve ocağını temsil eden o mitolojik karaktere ait sunak. Nitekim Metropolis'te yaptığımız çalışmalarda Hestia'nın heykelini de burada tespit ettik. Kent içindeki konumu da çok önemli. Çünkü 3 merkezi terasın en üstünde yer alıyor ve hemen yanındaki bir onurlandırma caddesi de bu yapıya bağlanıyor. Binanın önü bu ana caddeye, onurlandırma caddesine açılıyor. Kentte dair önemli kararlar burada alınıyor ve bu kararların büyük bir bölümü de Metropolis için çalışan, Metropolis için kahramanlıklar göstermiş olan askerler, sporcular, politikacılar gibi, özellikle de hayırseverler gibi kimselerin onurlandırılması yönünde oluyor. Antik dönemde onurlandırmanın en önemli yöntemi de onların heykellerinin dikilmesi. Nitekim Buleuterion'da alınan bu onurlandırma kararlarının hemen ardından hemen yakınımızdaki caddede de bu hayırseverlerin ve kahramanlık göstermiş kişilerin heykelleri dikiliyor. 1999 yılında bulunan çok önemli bir dekret, meclis kararı küp şeklinde büyük boyutlu bir bloğa yazılmış ve adeta bölgenin ve metropolisin tarihini belgeleyen önemli bir buluntu olarak günümüze ulaşmış. Burada metropolisin çevresiyle olan ilişkisini, metropolislerin faaliyetlerini, politik ve askeri faaliyetlerini, aynı zamanda eğitim için yapmış oldukları çalışmaları ve pek çok alanda önemli detayları, ekonomisiyle ilgili önemli detayları alabiliyoruz bu dekretten. Bunlar içinde en göze çarpan bir isim, Apollonios ismi. Apollonios metropolisli bir kahraman, bir yönetici ve meclis Apollonios'u M.Ö. 145 yılında ve daha sonra da ölümünden hemen sonra M.Ö. 130 yılında iki kez onurlandırmış ve onun ismini bu yazıtta, bu meclis kararında ölümsüz hale getirmiş. Ve burada genellikle kentin zenginleri ve işte sözü geçen yaşlıları yer alıyor. Onların aynı zamanda kent içinde de başka faaliyetler yürüttüğünü görüyoruz. Mesela bunların içinden ilgi çekici bir örnek de Hegesias. Hegesias'ın da kente önemli katkılarda bulunduğunu söyleyebilirim. Özellikle kentin inşası sırasında ihtiyaç duyulan maddi katkılar meclis üyelerinden çoğu kez karşılanıyor.
Sonuç itibariyle kentin bu derece zenginleşmesinde muhtemelen burada alınan kararların ve metropolislerin şehirleri için hangi aktivitelerde, hangi desteklerde bulunmaları yönündeki tartışmaların büyük önemi bulunuyordu. Meclis yapısında görev yapan, bu binaya gelen buleler halkın içinden kimseler. Tabii o dönemde farklı kesimlerden topluluklar var. Özgürler var, özgür olmayanlar var. Sonradan özgürlüğü verilmiş kimseler var. Ama meclis üyelerinin genellikle aristokrat kesimden insanlar olduğunu veya din görevlilerinden de kimselerin var olduğunu burada görüyoruz. Metropolis'in neredeyse 6000 yıllık tarihine tanıklık etmek isterseniz ve antik dönemde bir kentin tüm elementleriyle şehir planlamacılığını, yapılarını ve sosyal hayatını yerinde buluntularıyla anlamak isterseniz Metropolis'i ziyaret etmeniz yeterli olacaktır.